Hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Bugün birlikte yumuşacık pişi tarifi yapacağız. Bu pişileri çok hızlı bir şekilde az malzeme ile yapabilirsiniz. Önden her zaman olduğu gibi bitmiş halini görelim. Kabımızın içerisine bir şeker kaşığı tuzumuzu alalım. İçerisine 200 milim bardak ölçüsüyle bir su bardağıyla sütümüzü ilave edelim. Yarım çay bardağıyla suyumuzu ilave edelim. Toplamda 3 su bardağı un kullanacağız. Unu her zaman kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şöyle önden bir karıştıralım. Elimle çok hafif yoğuracağım. En son olarak da 2 şeker kaşığıyla kabartma tozunu ilave edeceğiz. Kabartma tozunu her zaman en son ilave edelim. Hemen işlemeye başlamasın. Elastik, yumuşacık bir hamurumuz olmalı. Şöyle kıvamını sizlere göstermeye çalışacağım. Yoğurduktan sonra artık elimize yapışmıyor. Hiç bekletmeden aşağı yukarı bir 10 dakika sonra tezgahıma alıyorum. Tezgahımıza çok hafiften un serpiştireceğiz. Elimizde şöyle bir yuvarlayalım. Hamur kesme aparatıyla kaç tane pişi elde edebileceğimizi keserek anlayabileceğiz.
Bu yöntem çok pratik bir yöntem. Pişilerin şeklini çok rahat bir şekilde verebileceğiz. Şöyle ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük olsun bezelerimizin büyüklüğü. Çok az büyük olsun. Şimdi bu verdiğimiz şekilleri nasıl verdiğimizi görelim. Normal su bardağıyla bu şekli verebileceğiz. Görüyorsunuz, su bardağını açmış olduğumuz bezelerimizin üzerine koydum ve ortasını şöyle ufak bir delik açtım. Şeklimizi vermek bu kadar basit. Tek bir bardakla bu şekli verebiliyoruz. Hafif açmış olduğum bezeleri görüyorsunuz. Üzerine bardağı koyuyorum, bastırıyorum. Ortasına da şöyle ufak bir delik açıyorum gördüğünüz gibi. Şeklimiz bu kadar basit veriliyor. Şimdi tavamızın içerisinde sıvı yağımızı koyup ocağımızın üzerine alalım. Şöyle bir test yapalım ufacık bir çubukla. Görüyorsunuz, çubuğu içerisine koyduğumuzda hemen çubuğu bile yağımız pişirmeye başlıyor. Aynen böyle oldu mu içerisine pişilerimizi almaya başlayalım. Görüyorsunuz, yağımızın kıvamı yerinde olduğu için hemen pişileri pişirmeye başladı. Bu pişileri çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Az malzemeyle yağ çekmeyen pişilerimizi çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz.
Görüyorsunuz ne kadar hızlı olduğunu. Bu pişileri mutlaka denemelisiniz. Bence en büyük özelliği içerisine yağ çekmiyor. Ne kadar hızlı bir şekilde piştiğini görmenizi istedim. O yüzden buralarını kesmedim. Son pişilerimizi de alalım ve işlemi bitirelim. Fazla konuşmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Benim için bunu seyretmek bile birçok televizyon kanalından çok daha zevkli. Hemen şöyle bitmiş halini önden bir görelim. Videomu şu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarım bana destek olmak için kanalıma abone olabilirler. Like bırakmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şöyle hemen iç dokusunu görelim. Yağ çekmediğini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle görüyorsanız iç dokusunu, yumuşaklığını.
Zaten yağ çekmediğini şöyle kendisi gösteriyor. Şöyle bastıra bastıra yumuşaklığını göstermeye çalışıyorum. İnanın çok lezzetliydi. Bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın.